Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, XİAOMİ Redmi Note yedilere on iki güncellemesi dağıtılmaya başladı iki gün önce. Evet arkadaşlar, şimdi XİAOMİ Redmi Note yedi on iki güncellemesini yükledik ve on iki güncellemesiyle beraber gelen özelliklere bu videoda hep beraber bakacağız, öğreneceğiz arkadaşlar. Ee, sabırla şimdiden videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve videomuza başlayalım arkadaşlar. İlk önce başlamak istediğim arkadaşlar, e, ayar. Ayarlar bölümüne girip buradan telefon hakkında arkadaşlar. Telefon hakkında bir değişiklik oldu. Burada görmüş olduğunuz arkadaşlar, e, göze hoş gelen bir görünüm, e, sergilemişler arkadaşlar. Burada telefonumuzun sürümünü, e, hafızasını, e, ismini, e, falan filan burada çok güzel bir şekilde, e, dizmişler. Buradan çok fazla vakit kaybetmeden arkadaşlar kilit ekranına gelmek istiyorum. E, kilit ekran ayarına geldikten sonra arkadaşlar buradan da size şunu söylemek istiyorum. Uyandırmak için kaldır. Bu özellik biliyorsunuz iPhone'larda mevcuttu. E, bu aslında on bir güncellemesinde de vardı ama, e, bu videoda buna da yer vermek istedim. E, bunu aktif hale getirdiğiniz zaman telefonunuzu yerde, telefonunuzu elinize aldığınız zaman ekranı otomatik olarak ışığını açıyor arkadaşlar. Bunu da burada söylemiş bulunayım. Buradan tekrardan geri gidip arkadaşlar ekrana girmek istiyorum. Ekranda yeni bir özellik, e, geldi. on iki güncellemesiyle bunu sizlere göstermek istiyorum. Ekrana girdiğimiz zaman arkadaşlar burada görmüş olduğunuz karanlık mod. Karanlık mod on iki, on bir güncellemesinde yoktu arkadaşlar. on iki güncellemesiyle beraber geldi. Bir kere basıp buradan karanlık modda aktifleştirdiğimiz zaman görmüş olduğunuz ekranımız siyah oldu arkadaşlar. Bunu isteyen bu şekilde de kullanabilir. Buradan geri çıkıp tekrardan arkadaşlar bildirim kısmına gelmek istiyorum. Bildirimlere geldiğim zaman arkadaşlar burada görmüş olduğunuz üç tane seçeneğimiz var. on bir güncellemesinde kayan bildirimler sekmesi yoktu. Burada o da gelmiş ve burada üç tane sekme bize burada sunuyor arkadaşlar. Bu da dediğim gibi on iki güncellemesiyle beraber gelen bir özellik. Tekrardan geri çıktım arkadaşlar ve ana ekrana gelmek istiyorum.
Burada ana ekrana geldikten sonra arkadaşlar, daha önce de bir videomda, videomda anlatmıştım ama birçok arkadaşlar e, bulamadık nerede e, diye yorum yaptılar. Bu videoda da buna da yer vermek istedim. Nedir arkadaşlar? Simge boyutu. Görmüş olduğunuz simge boyutu ana ekran ayarlarından çıkıyor arkadaşlar. Buraya girdikten sonra e, telefonunuzda yüklü olan programların e, küçültüp büyütebilirsiniz kendinize göre. Bunu da buradan bu şekilde söyleyeyim. Şifre ve güvenliğe girmek istiyorum arkadaşlar. Şifre ve güvenlik. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğimiz zaman e, buranın da bir menüsünün değiştiğini görüyoruz arkadaşlar. E, alt alta dizilmiş burada şifre, e, kilit açma, e, Bluetooth ile yüz tanıma, e, güzel bir görsel vermişler arkadaşlar. Burada bildiğiniz üzere buna yüz tanıma kilidini de koyabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da buradan duyurayım. E, ikinci alan e, sekmemizi en alta koymuşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada istediğiniz zaman telefonunuzu da telefonunuzda ikinci alanı da oluşturabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada e, pil performansına geçmek istiyorum aslında. Pil performansında da e, görsel olarak bir değişme oldu. Pil performansına girdim ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan da bir e, görsel olarak e, değişim olmuş. E, artı arkadaşlar burada e, on bir güncellemesinde ultra pil tasarrufu yoktu. Sadece pil tasarrufu vardı. Burada ultra pil tasarruf sekmesi de eklenmiş. E, pil tasarrufun haricinde. Bu da on iki güncellemesiyle beraber gelen yeni bir özellik arkadaşlar. Buradan geri çıktım arkadaşlar ve ek ayarlar bölümüne gelmek istiyorum. Ek ayarlara girdikten sonra arkadaşlar tam ekran görünüm. Buraya geleceğim ve burada on iki güncellemesiyle beraber gelen bir özellik daha var arkadaşlar. Telefonun en altın, en altta görmüş olduğunuz bir çizik var arkadaşlar. on iki güncellemesini yaptıktan sonra ilk göze bat, ilk gözünüze batacak olay odur. En altta görmüş olduğunuz bir çizik gelmiş. Burada arkadaşlar hemen altında iki tane sekme görüyorsunuz. Tam ekran göstergesini gizle. Şimdi ben bunu aktif hale getirdiğim zaman görmüş olduğunuz alttaki çizgi gitti. Tekrardan kapattığım zaman alttaki çizgi geldi. Bu da sizin isteğinize göre ayarını yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan tekrardan e, geri gitmek istiyorum arkadaşlar.
Geri geldikten sonra özel özelliklere gelmek istiyorum. Özel özellikler bölümüne girdiğimiz zaman arkadaşlar burada görmüş olduğunuz kayan pencere. Kayan pencereleri görüyorsunuz. Burada arkadaşlar on iki güncellemesiyle beraber gelen yeni bir özellik. Bunu da burada söylemek istedim. Basit mod da yeni gelen bir özellikler arasında arkadaşlar. Şu şekilde örneğini göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz çok basitleşmiş bir görünüm olarak daha büyük simgeler, geniş metin gibi bir basit menü olarak size sunuyor. Buradan çıkayım arkadaşlar. Çok fazla vaktinizi, çok fazla da videoyu aslında uzatmak istemiyorum. Buradan en üstten aşağı doğru çektiğimiz zaman arkadaşlar burada da size görme, göstermek istediğim ultra pil tasarrufu bildirimler kısmına koymuşlar arkadaşlar. Tarayıcıyı koymuşlar. E, kayan pencere sekmesi e, ek olarak eklenmiş buraya. E, bunu da buradan e, göstermek istedim arkadaşlar. Ve e, kayan pencere şu şekilde arkadaşlar. E, şöyle açalım Instagram hesabımızı. Bu arada bu da Instagram hesabım arkadaşlar. Buradan ibocan nokta bulut e, gelip buradan beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle e, küçüldüğünüz zaman arkadaşlar simgeleri basılı tuttuktan sonra bu şekilde e, birkaç tane ayar çıkıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz küçük kayan bir pencere oluşturdum. Ve buradan istediğim bölüme alabilirim veya buradan tutup arkadaşlar en alttan görmüş olduğunuz en üstten şöyle köşeye alıp küçültebiliriz ve ayrıca başka bir program açıp bunu burada bekletebilirim. Görmüş olduğunuz arkadaşlar bunu ben istediğim bölüme koyabilip bir defa tıkladığım zaman da simgeyi büyütebilirim. Tekrardan üstten tutup buraya bırakıp veya istediğim herhangi bir noktaya koyabilirim arkadaşlar. Tekrardan geri çıkıp buradan basıp şöyle arkadaşlar işlem yapabilirsiniz. Ee, kayan pencere dedikleri olay bu arkadaşlar aslında. Ee, şöyle Facebook'a gireyim arkadaşlar. Facebook'umuzu açtık. Ne demek istediğimi tekrardan bu şekilde basılı tuttum arkadaşlar. Yan tarafta görmüş olduğunuz sekmelerden hemen en alttanın bir üstüne arkadaşlar, yani alttan ikinciye bastığım zaman benim kayan pencerem açılıyor. En alt çizgiden tuttuğum zaman arkadaşlar büyütebiliyorum tekrardan eski haline.
Tekrardan açayım. Yaptım arkadaşlar. Basılı tuttum bir kere. Tekrardan kayan e, pencereyi oluşturdum. En üst çizgi, en üst çizgiden tutup arkadaşlar e, sağ köşeye veya sol köşeye koyduğum zaman sekmemi küçültmüş oluyorum. Bir kere bastığım zaman biraz daha büyütüyorum arkadaşlar. Alttaki çizgiden tutup aşağı doğru ittiğim zaman sayfayı büyütüyorum. Bu da on iki güncellemesiyle beraber gelen güzel bir özellik arkadaşlar. Yalnız şöyle bir şey gözüme çarptı. E, iki gündür e, test e, sonucu arkadaşlar, e, bazen şu şekilde hata alabiliyoruz maalesef. Şuradan gireyim. E, kapatmaya çalıştığın zaman arkadaşlar tekrardan şu şekilde görmüş olduğunuz kasıyor gibi. Yani bir türlü kapatamıyorsun arkadaşlar. E, kapatmaya çalıştıkça sayfayı tekrardan sayfa kendiliğinden açılıyor. Bu da e, bir iki ufak güncellemeyle geçecek diye umuyorum arkadaşlar. Geçer diye umuyorum. Sizlerle arkadaşlar bu videoyu sonuna geldik. İnşallah yararlı olmuştur arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir şey varsa da e, yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. E, bana yazan herkese cevap vereme e, çabasındayım arkadaşlar. Cevap vermeye çalışıyorum. Cevap veremediğim arkadaşlar da kusura bakmasın, şimdiden söyleyeyim. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar.